Herkese merhaba arkadaşlar. Çatapat Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Sosyal Lig'in ve Süper Lig'in otuz ikinci hafta müsabakalarıyla yine sizlerle karşısındayız arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, sanki aylar geçmiş gibi e, yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Özledik mi?
Bayağı oldu kendi kanalımızda çıkmıyordu ya.
Özlemişiz, özlemişiz.
Evet, çok oldu. Çok oldu. Ekran toz tuttu resmen. Ee, kanal toz tuttu. Anca şimdi gelebildik yerimize. Ee, nasılsınız? Keyifler nasıl öncelikle? Milli aralar da geçti. Tekrar tempoya başladık. Nisan ayında yedi maç birden oynanacak. yedi hafta olacak. Zorlu bir tempo, zorlu bir süreç bizi bekliyor. otuz ikinci haftaya da giriş yapacağız böylelikle.
Güzel, Nisan ayı için heyecanlıyız ya. yedi tane maç var. Güzel günler bizi bekliyor, yoğun günler.
Evet.
İnşallah başarıyla atlatırız.
İnşallah. İnşallah bol puanlı bir e, yedi haftalık süreç olur. Ondan sonrasında da hayırlısıyla ligi bitirelim artık. Evet, otuz ikinci haftaya geçmeden önce arkadaşlar Twitter sayfamızı e, takip etmeyi ve Telegram grubumuza katılmayı unutmayın diyelim. otuz ikinci hafta maçlarını mevki mevki bu hafta gidelim. E, kaleden başlayarak forvete kadar bütün mevkilerde otuz ikinci hafta için seçtiğimiz oyuncuları sizlere anlatalım arkadaşlar sebepleriyle beraber. Evet, ilk olarak kale mevkisiyle başlayalım.
Peki ben başlayayım o zaman.
Sen başla madem, hadi bakalım Sercan'cığım.
Bu hafta Fenerbahçe'ye güveniyoruz. Deniz.
Eyvah.
<laughs>
Yine yine kısır döngüye giriyoruz.
Yine yazdılar, yine sen.
Bir şey söyleyebilir miyim? Benim, benim ağzım çok yandığı için söylüyorum.
Tabii ki.
Güven kelimesini kullanma. Ben en son güvenilir liman dediğim Galatasaray <laughs> dört tane yedi.
Doğru doğru olsun ya. Bunlar futbol, bu sürpriz oyunu, her şey oluyor. Altay neden diyorum, hem Denizlispor karşısında Fenerbahçe'ye güveniyorum hem de milli takıma çok başarılı gitti Altay. Oynatılmadı. Orada yani ya moral bozukluğu yapacaktır ya hırs yapacaktır. Ben de Altay'a hırs yapacağını düşünüyorum. Zaten başarılı maçlar çıkartıyor. Bu maçta da aynı başarısını devam ettirecektir diye düşünüyorum. Yedek kalecim de Marafona olacak Alanya'dan. Gençler Birliği karşısında Alanya'yı avantajlı görüyorum. Gençler Birliği zaten çok beğenmediğim bir takım. Altay ve Marafona ikilisi olacak kadromda.
Evet, Oğuz'cum senle devam edelim.
Valla ben de Altay ve Marafona'yı almışım. Çok habersiz şey yaptığımız için. Ama yani diğer maçlar hakikaten zor. Şey yapamadım. Oradan kaleci bulamadım. Çok da sürprize kaçmalık bir durum yok aslında kaleci noktasında. Altay ve Marafona iyidir bence. Devam edebiliriz.
Evet Uğur'cum, senin kalecilerin kimler?
Yani ben de Altay'a Marafona almıştım ama değiştirmek Yani eğer ki Sercan'ın bu denli bir güveni varsa e, Marafona'yı bırakıp Altay'ı belki değiştirebilirim.
Evet, ben bir tek bende sürpriz olmuş. Ben de Altay'ı aldım ama yedek kalecim Ali Şaşal Vural olacak. Ee, Sivasspor Trabzonspor maçından Ali Şaşal'ı seçtim kaleme ben de. E, Trabzonspor'un Trabzonspor'da Djaniny yok. Ee, hücum hattında biraz sıkıntı çekeceğini düşünüyorum. Sivasspor iç sahada kolay gol yemeyen bir takım gibi geliyor bana. Ee, o yüzden Ali Şaşal'ı kaleme aldım arkadaşlar. Bu hafta Trabzonspor karşısında Sivasspor'a güveniyorum ben. Defanslara geçelim. Defanslarla e, gene Sercan'la başlayalım.
Aynen. Defansta da zaten az önce saydık güvendiğimiz takımları. Ve az önce Altay'da bahsettiğim gibi Caner'den de bu hafta ekstra bir performans bekliyorum. Hem Emre'nin gelişi onu artı yönde etkileyebilir. Sonuçta kulübede Emre olacak bu hafta. Caner'e bir artı yazacaktır bu. Milli takımda da oynatılmadı, çok fazla süre almadı. Yani yorgun da değildir. Kadrodan da Caner olacak. Alanya'dan Mupanji olacak. Beşiktaş'tan Valentin Roser olacak. Bir de Erzurumspor'dan Cenk Ahmet olacak. Bu hafta Erzurum'dan Yılmaz Vural'ın gelmesiyle beraber bir artık galibiyet ve çıkış bekliyorum. Bir toparlanma sürecine girecektir. Orada kadromda Cenk Ahmet olacak. O da zaten orta saha oynuyor. Orta saha oynayan defansları genelde değerlendirmek gerekiyor. Kadromdaki dörtlü bu şekilde olacak.
Evet Oğuz'cum.
Ben farklı olarak şöyle aslında bayağı farklı. Ben de bir Rozier ortak. Bunun dışında ben Ankara Gücü'ne biraz güvendim. Antalya'da Gökdeniz'in de sakatlanmasından sonra gol yollarında biraz daha sıkıntı çekebilirler. O yüzden Kitsu'yu denedim. Atilla Salah'ı aldım defansıma. Yani ben de Caner konusunda çok gittim geldim ama çok emin olamadığım için Salah'ı da karar kıldım. Onun dışında bir de Başakşehir'den Ponç'u aldım. Hem biraz bütçeden dolayı hem de Malatya karşısında gol yemeyeceklerini düşünüyorum. Biraz daha çünkü milli takımlara giden futbolcu sayıları çok fazla değildi. İyice hazırlanmışlardır diye düşünüyorum.
Evet Uğur'cum, senle devam edelim.
Yani takım olarak e, aynı takımlara yüklenmişiz. Sadece isimler değişik. Ben, benim de tercihim Gökhan e, oluyor bu hafta. Yani ben de Salah'ı düşündüm ama e, Nazım'ın da olmadığı noktada Gökhan ağır bastı. Beşiktaş'ta Vida e, ağır bastı. E, Alanya'dan Kulkır. Sürpriz olarak da ben Göztepe'den yedeğime Titi'yi aldım defansa.
Evet, ben de Fenerbahçe'den iki defans aldım. Biri Serdar, biri Salahi. Ee, Galatasaray'dan e, savunma oyuncusu aldım bu hafta. Marcelo Saracchi, e, Boupendza'nın olmayışı bence gol yollarını tıkayacaktır Hatayspor'un. O yüzden Marcelo Saracchi'yi denedim. Galatasaray için artık e, ölüm kalım maçı diyebiliriz. Özellikle bu zorlu periyodun başlangıcı için.
Hatay karşısında Galatasaray'ı bir tık önde görüyorum. Ama diğer mevkilerden Galatasaray'dan bir oyuncu almadım. E, yedeğimde Vida olacak Beşiktaş'tan. Orta sahalara geçelim. Ee, sevgili Sercan'cığım, senin otuz ikinci, otuz ikinci hafta için orta saha tavsiyelerin neler?
Bu hafta ben Göztepe karşısında Kayseri'yi daha yakın geliyor bana. Pedro Henrique benim beğendiğim bir futbolcu. Kadromda bu hafta Henrique olacak. Malatya karşısında Başakşehir'i bir galibiyet bekliyorum. Visca artık döndü. Visca artık bir toparlanması gerekiyor. Şöyle döndüğünü hissettirmesi gerekiyor takıma.
Hı hı.
Visca olacak kadromda. Ghezzal'ın yokluğunda Beşiktaş'tan Lalic olacak. Kaptanım bu hafta Pelkas Fenerbahçe'de. Yani orta sahanın en etkili ismi şu an Fenerbahçe takımında. Kaptanım Pelkas olacak. Bir de Alanya'dan Davidson. Yedek orta saham yani hem de kaptan yedeğim Atıf olacak. Dediğim gibi orada bir Yılmaz Vural etkisini göreceğimizi düşünüyorum bu hafta Erzurum'da. Yedek kaptanım da Atıf olacak orta sahada.
Evet Oğuz'cum, senle devam edelim.
Ben de Sercan'la ortak olanları biraz hızlı geçeyim. Davidson bende de var. Ben kaptanımı Davidson yaptım hatta. Çünkü dediğim gibi ligin en başından beri hatta üç gol attığı maçı da tutturmuştum. Davidson iki gol bir asistleri falan hayal ettiren bir futbolcu. Yaptı mı yapıyor, yapmadı mı da çok boş geçiyor. Boldrin var. Ben de Rize'nin içeride illaki gol bulacağını düşünüyorum. O yüzden Boldrin'i denedim. N'Koudou var bende. Ben de Ghezzal'ın yokluğunda kanadın bir tanesinde Larin, diğerinde N'Koudou'nun oynayacağını düşündüğüm için N'Koudou'yu tercih ettim o noktada. Sosa var. Burada biraz soru işaretlerim var. Şu anda Gustavo kesin gözüyle bakılıyor orta sahada. Bunun dışında Ozan yorgun dönebilir, belki dinlendirilir diye düşündüğüm için Sosa'yı düşündüm. Pelkas'ta belki hafif sakatlığı var. Olmayabilirse kesin Sosa'yı bırakacağım. Geçiyorum Visca. Bende de var. Ben de Visca artık bizim yıllardır hep güvendiğimiz futbolcu. Her hafta kaptanımızdı. Artık bir geri dönsün. Biz nasıl lige dönüyorsak o da döner diye bekliyorum. Benim de şu anda yedeğim Atıf Şeyşu.
Evet sevgili Uğur'cum.
Evet, güzel orta sahalarımız birazcık sizden farklı. Benim tek herhalde ortak Atıf var e, sizden. Ben Göztepe'den Halil Akbunar. E, Alanya'dan Salih'in artık bir patlama yapmasını isteyenlerdenim. Belki Salih bir şeyler yapabilir. Orta sahamda Salih. Son maçta Castro beni çok etkiledi. Ben Karagümrük'ten Castro'yu aldım orta sahama. En son Enda birazcık üzdü bizi. Hayal kırıklığına uğrattı. E, Akintola Hatay Spor'dan. Yani ben e, Boupendza'nın yokluğunda e, orada Diouf yalnız kalabilir. Her iki Hatay gol bulursa orta sahalarından gol bulur diye düşünüyorum. O noktada Akintola'yı tercih ettim.
Fenerbahçe'den de Osayi Samuel benim tercihim. Ben de katılıyorum. Yani Ozan belki geç girebilir vesaire. Sosa belki e, tercih edilebilir. Ama işte Sagal'ın kanadında falan e, Osayi Samuel olacağı için ben birazcık daha bir gol veya asist katkısı Samuel'den bekliyorum bu maç.
Teşekkür ediyoruz. Benim de orta sahamda e, Daniel Aleksic var Başakşehir'den. E, Henry Onyekuru var Galatasaray'da deplasman golcüsü e, Galatasaray'ın Onyekuru. E, Ozan yorgun dönecek ama Fenerbahçe'nin maçı pazartesi günü olduğu için Ozan'ı tercih ettim ben orta sahamda. E, Pedro Henrique olacak. Ben de Sercan gibi düşünüyorum. Kayseri'yi bir adım önde görüyorum bu maçta Göztepe karşısında. Özellikle milli maçlardan sonra çıkış arayacaktır Kayseri Spor takımı. Bu maçta da e, Pedro'yu seçtim. Karagümrük'ten de Jimmy Durmaz'ı seçtim ben. Ee, çok alternatif var orta sahadan. Ben Jimmy Durmaz'ı seçtim bu hafta. Ne zaman seçmesem iş yapıyordu, düşünüp seçmesem iş yapıyordu. Bu hafta Jimmy Durmaz'ı aldım ve yedeğimde sizler gibi Atıf oldu benim de. Forvetlere geçelim o zaman. Sercan'cığım otuz ikinci hafta forvetlerin kimler?
Forvet'te önce şeyini söyleyeyim. Şu an için yedeğim yok bütçeden dolayı. Zaten üç beş iki oynuyoruz. Forvet'te milli takımda iyi işler yapan Larin olacak Beşiktaş'tan. Zaten bu hafta Beşiktaş'ı güvendik, üçledik. Gol bulacağını da düşünüyoruz. Diğer golcüm de Skoda olacak. Benim Karagümrük sevgimi bilirsiniz hepiniz. Her hafta üçlerim, dörtlerim. Bu hafta bakalım ilk defa belki de Karagümrük'ün karşısındaki bir takımdan bir futbolcuya güveniyorum. Skoda yani Karagümrük'ün gol yiyebileceğini düşünüyorum. Rize'nin de atacağını düşünüyorum. Bu hafta kadromda bakalım Karagümrük affetsin beni bu haftalık. Skoda olacak.
Karagümrük'ü biz dört diyebiliriz o zaman rahatlıkla.
Evet.
<laughs> Evet, teşekkürler sevgili Oğuzcum. Senin forvetlerin kimler bu hafta?
Bende de şöyle Fenerbahçe'den almak için çok direndiğim için Valencia. Yani Cisse'nin şu anda kovid on dokuz olduğu söyleniyor. Antrenmanlarda da herhangi bir paylaşım fotoğraflarda yok. O yüzden Valencia'yı denedim. Yani Samat da zaten artık yeminliyiz herhalde almama noktasında. Bende Mame Diouf var. Yedlin, Marcao, Luyindama gibi bir eksik defansla Hatay'a gidiyor Galatasaray. Mame Diouf'un da orada Donk'un yanında kim olursa olsun çok zorlayacağını düşünüyorum. O yüzden Mame Diouf'u denedim. Ben de şu anda yedekte Abubakar var ama şu anki çarşamba akşamı çekiyoruz videoyu. Şu anki haberler hafif bir sakatlığın olduğu ve perşembe günü M R çekilip belli olacağı noktasında. Abubakar olmazsa ben de Larin'i tercih edeceğim. Ben de üç beş iki oynuyorum. Onun dışında şöyle hızlıca bakayım. Aklımda kalan var mı? Yani Ekuban'ı çok düşündüm.
Çünkü şey biraz zor oluyor. Milli takım dönüşlerindeki haftalar çok sürprizli oluyor. Büyük takımlar çok fazla futbolcu yolluyor. Anadolu takımları yollamıyor ve çok daha iyi hazırlanıyorlar. O yüzden çok ters sonuçlar da olabilir. Orada bir Ekuban'ı alamadım. Orta sahada alamadıklarımdan sayarken de Bakasetas'ı söyleyeyim. Bakasetas'ı artık biraz ön libero gibi, sekiz numara gibi kullanıyor. on numara gibi kullanmıyor. O yüzden orta sahada onu tercih edemedim. Ama birini çıkarmak zorunda kalırsam Sosa özellikle çıkarmak durumunda kalırsam Bakasetas olacak.
Baş, başka var mı tercih edemediklerin defanstan falan? Onlara da devam edebilirsin.
Bir saniye. Öyle bir benim önümde öyle bir liste var ki hepsi cezalı.
Yok canım, sen anlatmaya devam et.
Yoksa söyleyeceğim.
<laughs> Peki, bittiyse teşekkür ederim. Sevgili Oğuz Uğur'cum, sen tercih ettiklerin ve etmediklerine devam edebilirsin.
Ettiklerimle mi devam edeyim? Etmediklerim bayağı uzun çünkü. Aklımda kalanlar yani. Ben yazamadım. Yani kağıt şey yapmadı. Yetmedi. Yani forvet noktasında e, ben üç büyüklerden yanayım. Yani Fenerbahçe'den evet Valencia e, banko duruyor. Galatasaray'da yani Cuma günü veya Cumartesi günü işte muhtemelen on birlere bir bakmak lazım. Bu sefer artık muhtemelen tek forvete geri döner diye düşünüyorum ben Fatih Terim. Dönmeye de bilir, ısrarını devam ettirdi ama çift forvette e, Muhammed hiçbir şey yapamadı ve sürekli ilk oyundan çıkan isim o oldu. Hani Falcao mu oynar, Muhammed mi oynar, çift forvet mi oynar? Çift oynarsa gene Muhammed etkili olur mu? Onlar sıkıntı. İşte Aboubakar durumu yarın belli olacak. Belli olursa yani oynarsa tercihim Larin'den ziyade Aboubakar kesinlikle olur. Onun dışında yani Anadolu kulüplerinden çok bir forvet e, güvenemedim. O yüzden de yani Valencia kesin. Falcao, Muhammed, Aboubakar, Larin dörtlüsünden artık bir seçim yapacağız Cuma günü.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Forvetlerin son, ben en son söyleyeyim forvetlerimi. E, Konyaspor'dan Sokol Çikaleşi'yi seçtim ben. E, Sokol Çikaleşi Erzurumspor deplasmanında Konyaspor ile ağırlığını koyacağını düşünüyorum. Sokol Çikaleşi'nin Konyaspor'da. Bu da ne zaman seçmesem beni üzen, gol atan, iş yapan bir forvet oyuncusu Sokol Çikaleşi. Oğuz ne kadar sevmese de. Ee, Babacar ve Barrero'nun yokluğunda da Mustafa Pektemek'i ben forvete aldım. Ee, ayrıca başında kalecilerde belirttiğim gibi Sivasspor'u ben önde gördüğüm için forvetimi de Yatabare'yi yazmış oldum. Alternatif burada yazarsam da e, belki Mustafa Muhammed'i yazarım Galatasaray'dan. Bunun haricinde kadrolarım, kadrolarımız bu şekilde arkadaşlar. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mıdır?
Var herhalde.
Yok, benim yok. Hayırlı hafta herkese.
Nasıl?
Ama ben zaten aklımda kalanları söyleyemem artık.
<laughs>
Niye? Günah değil canım, söyle. <laughs>
Vallahi bak Mustafa Pektemek benim de aklıma geldi. Şerefsiz.
Şerefsizim benim de aklıma geldi. Yani Mustafa Pektemek işte e, bu hafta oynayacak. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. altı milyon bütçe e, dostu bir forvet şu anda. Gençler Birliği karşısında diyelim ve sonlandıralım artık arkadaşlar. Evet, yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür <laughs> ediyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Bol puanlı haftalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.